Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte Nurullah. Bugün sizlere Archimedes projesindeki son güncellemeleri ve yenilikleri anlatacağım. Gördüğünüz üzere Archimedes ile likiditenizi koruyun. Ek bir koruma katmanıyla Convex ve Aura gibi favori DeFi protokollerinizden Ethereum veya U S D Coin'i biriktirin. Archimedes projesinde arkadaşlar iki nokta üç milyon dolar üzerindeki kilitli toplam değer T V L var ve yakın gelecekte en yüksek kaldıraç E P I'sine ulaşacak ve yakın gelecekte en yüksek kredi verme E P I'sine de Archimedes projesi ulaşacak. Archimedes'in değer, değer önerisini çözmek için şuraya bir bakalım. Korumalı tek havuzlar beta şimdi yayında. Yani Archimedes, Convex ve Aura gibi protokollerde DeFi'nin favori likidite havuzlarına ek olarak koruma sunuyor ve koruma korkuluk, korkuluklarımız likidite korur ve ödüllerini de arttırır. Bununla ilgili zaten arkadaşlar Archimedes beta ile ilgili on dört Eylül'de paylaşmıştı ve bu paylaşımda lansman çekilişini de yapmıştı. İlk elli kullanıcıya Arch token havuzu paylaşma şansını da e, vermişti arkadaşlar. Burada zaten stratejilerde eklenmişti e, bu beta sürümü için. E, devam ediyoruz. İkinci bir korumalı Omni havuzlar. Bu demek oluyor ki Archimedes korumalı tek havuzlar benzer korkuluklara sahip çeşitlendirilmiş Omni havuzlar sunmaktadır. Yani tek havuzlar E P I ve riske dayalı olarak farklı havuzlar dinamik olarak taksis edilerek güvenlik ve performans açısından optimize edilir. Verge'e geçtiğimiz zaman arkadaşlar Verge kilit, kilitleyin ve Verge'inizi erkenden katılın ve beta'dan sonra özel bir şeyler kazanın ve yakında daha fazla yardımcı programı da gelecektir. Kaldıraç ile ilgili arkadaşlar çok yakında çok yakında Convex ve Aura'da favori stratejilerinizi kullanarak sermayenizi ve kazançlarınızı katlayıp yakın gelecekte bununla ilgili şeyleri kullanın. Portföyünüzde arkadaşlar gördüğünüz gibi ayarlayın. Yani bir stratejini seçiyoruz. Pozisyon açıyoruz. DeFi'deki en yüksek getirili stratejiler Ethereum ve U S D Coin'i biriktiriyoruz. Ve arkanıza yaslanıp pozisyonlarınızın sağlığını takip ettiğinizden emin olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle güzel şeyler e, gerçekleşiyor.
Uygulamayı başlat bölümünden buraya başlatabiliriz olacaktır. Öncelikle uygulamayı başlat bölümüne tıklıyoruz ve şurada kabul etmek tuşuna tıklıyoruz arkadaşlar. Kabul ettikten sonra karşınıza şöyle bir sayfa çıkıyor. Şu sayfada şöyle bir çiftler görüyoruz. Ethereum versus Ethereum, Elliot Frax, U S D Coin, Curve U S D, bu şekildeki stratejileri görüyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şurada bizim Connect Wallet tuşuna tıklayıp MetaMask üzerinden cüzdanımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Bağlıyoruz. Bağladıktan sonra burada karşımıza pozisyonlar çıkıyor. Bu pozisyonlara göre biz artık burada seçip kazanmaya başlıyoruz. Mesela Ethereum ve V R X Ethereum üzerindeki pozisyonu açmak istiyorum. Buraya ben Ethereum Ethereum ekliyorum. Atıyorum sıfır nokta sıfır beş Ethereum ekliyorum. Ekledikten sonra Open Position bölümüne tıklayıp burada pozisyonumu açıyorum arkadaşlar. Ee, nasıl çalışıyor ile ilgili bölümünde sizlere burada zaten anlatılıyor arkadaşlar. Yani nasıl çalışır? Bu stratejiye ne kadar Ethereum yatırmak istediğinizi giriyoruz. Öncelikle bu şekilde Ethereum ve Ethereum harcamasını onaylıyoruz. Konumu açıyoruz, ekliyoruz ve Archimed'de daha sonra yatırdığınız fonları temel stratejiye e, yatırdığınız fonları temel stratejiye aktaracak ve maksimum getiri elde etmek için stake edecektir. Yani bileşim ve koruma zinciri önünde monitörümüz tarafından e, gerçekleştirilir. E, zaten doküman bölümünde bununla ilgili detaylı bilgiyi arkadaşlar alabilirsiniz. E, strateji ayarlarına gördüğünüz gibi arkadaşlar Ethereum rezerv protokolünden yüzde elli R Ethereum ve yüzde elli West Ethereum karşılığında kullanılabilen bir R tokenidir. Yani sözleşmeleri denetlenir ve ek stake güvenliğine de e, sahiptir. Şu şekilde. E, geri dön bölümüne tıklıyorum ve ikinci olarak Alloys ve Frax B I P'i seçiyorum. Burada e, geri çekilmek bölümü var, ekleme bölümü var. Herhangi birini siz e, seçip kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Evet, Open Position bölümüne tıkladım.
Burada arkadaşlar bu stratejiyi ne kadar yüzde coin, yani yüzde coin, stable coin ya da Zapper diğer yatırmak istediğiniz buraya giriyoruz. Atıyorum yüz dolar arkadaşlar. Ondan sonra pozisyonu buradan açıyoruz. Ve Archimedes daha sonra yatırdığınız fonları temel strateji aktaracak ve maksimum gelir elde etmek için stake edecektir. Yani otomatik olarak geri çekilme bölümünde şurada ne kadar yüzde stable coin yatırmak istediğiniz burada seçip buradan pozisyondan geri çekme tuşunu tıklayıp geri çekilebilirsiniz arkadaşlar. Yani sistemler burada aynı çalışıyor. Burada ve Arch bölümünde zaten arkadaşlar kabul et ve kapat tuşunu tıkladım. Tıkladıktan sonra karşınıza şöyle bir bölüm çıkıyor. Oy ver gücünü ve ödüller, özel ödüllerine erişin. Yani paylaşılan, paylaşılan protokollerin gelirleri, arch emisyonları ve çok daha fazlasıyla gerçek verim elde edin. Hangi ödülleri kitleyeceğinizi de oy verin. Yıllık olarak yüz seksen bir yüzde otuz altı ve dolaşımdaki tedarik kilidi yüzde otuz dokuz. Şurada ver edinin tuşuna tıklıyoruz. Burada ne kadar etmek istediğiniz buraya giriyorum arkadaşlar. Ee, giriyorum ve şu tarihe kadar kilitliyorum. Burada siz tarihi uzatabiliyorsunuz zaten. Uzattıktan sonra ona göre buraya onayla tuşuna tıklayıp onaylayıp buradan e, likiditeyi direkt olarak arkadaşlar ekleyebiliyorum. seksen Arch ve yirmi Ethereum e, şeklinde. Yani burada bende hata veriyor çünkü bakiyem sıfır olduğu için. Gösterge panelin bölümünde arkadaşlar burada sizlere aktif e, bir işleminiz varsa onunla ilgili burada e, bilgiler veriliyor. Evet, şu şekilde e, strateji önermek istiyorsanız arkadaşlar strateji önerin bölümünden tıklayıp arkadaşlar burada start tuşunu tıklayıp protokol ismini buraya yazıyoruz. Web sitesini yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yani adresini yazıyoruz. Strateji ismini buraya yazıyoruz. Yani burada strateji ne ona göre yazıyoruz arkadaşlar. Adresimizi yazıyoruz. Baki buraya yazıyoruz. Mesela Ethereum ya da yüzde ona göre seçiyoruz arkadaşlar. Ve ikinci şeyimizi de yazıyoruz.
E, T V L oranını zaten yazıyoruz. Burada ne kadar T V L oranı varsa e, A P I oranı da buraya yüklüyoruz. Mesela yüz seksen ve submit tuşuna tıkladıktan sonra e, buraya e, göndermiş oluyoruz arkadaşlar. Evet. E, onun dışında arkadaşlar burada e, Ethereum Aura bölüm var. Aura bölümünde e, ne kadar Ethereum ile çalıştığınız ile ilgili buraya bakiye ekliyoruz, ekliyoruz arkadaşlar. Bir dakika. E, add bölümünde, yani ekleme bölümünde arkadaşlar open position add bölümünde burada ekliyoruz. Şu şekilde zaten sizlere e, anlatılıyor. Burada filtre yapabiliyorsunuz. Arka yüzde oranında e, sadece Ethereum'larda buradan seçebiliyoruz. E, şurada A P I oranını görüyorsunuz zaten arkadaşlar, yüzde on altı, yüzde otuz altı, yüzde iki buçuk ve T V L oranlarını da şurada sizlere altta e, yazıyor. Evet. Arkadaşlar, aklınızda bulunan sorular varsa videonun altına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.